Olası senaryoyu size yazıyorum. Paribu ilk satış günü büyük bir çöküşe uğrayacak. Bak bunu buraya yazıyorum ha bak. Buraya yazıyorum. Buraya gelir, olmazsa da gelir yalarım arkadaşlar.
Bu videomu izleyenler eminim ki hatırlamışlardır Paribu'nun Twitter'da gündem olmasının hemen arkasından. Çünkü Paribu an itibariyle Twitter'da gündem oldu. Neden gündem oldu biliyor musunuz? Çünkü Fenerbahçe Token'ın bugün ilk satışıydı ve ilk satışında site yoğun bir şekilde giriş yapıldığı için site ne oldu? Çöktü. O videoda da ben ne söylemiştim? Sitede, Paribu'da daha doğrusu Fenerbahçe Token'ın ilk satış günü sitenin yoğunluktan dolayı çökeceğini, çökmezse buraya işaretliyorum bakın buraya gerekirse gelir yalarım diye bastıra bastıra söylemiştim. Olayı o videoda size tam olarak belki anlatamamış olabilirim değerli reis kardeşler ama işte size uygulamalı olarak Paribu, BTC Türk veya Türkiye merkeziyetli herhangi bir borsanın böyle yükleri kaldıramayacağını ispatlamış oldum. Öyle şikayetler söz konusu olmaya başladı ki artık bu yoğunluktan dolayı millet parasını çekmek istiyor, onu bile çekemiyorlar. O kadar sistem yoğunluğu ve sitenin çökmesi durumu söz konusu. Şu an o kadar çok mağdur insan var ki, örnek vereyim şu anki durumda mesela şu anki Bitcoin grafiğine baktığımda Bitcoin bir pump yaptı. Bakın şu an saat itibariyle 12.18 itibariyle bir açıp Bitcoin grafiğine bakabilirsiniz. Burada adam belki şu an çıkmak da istiyordu ama çıkamıyor. Adam belki o dipteyken bir grafik yakaladı, girmek istiyordu, giremiyordu. Şimdi Paribu şirketine sesleniyoruz. Buradaki mağduriyeti karşılayacak mısınız? Tabii ki de hayır. Karşılanmayacak. Sistemsel yoğunluktan dolayı kusurumuza bakmayın. Tak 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 tak.